Kemal, Kemal.
Yarın gelseniz beyefendi, yarın gelseydiniz.
Orospu çocuğu asansörde kaldım, anasını siktiğim.
Ya arabayla mı yanaşacaktın evin önünde?
Oğlum terbiyesizlik yapma ya. Lan asansörde kaldım, asansörde kaldım.
Amına kodumun çocuğu.
Cidden
Bir şu an
Arabayı asansöre
asansörde kaldım.
bak bak.
koyarsan böyle olur. Amına koyduğum.
Lan asansörde kaldım, anasını siktiğim.
Sen arabayı niye asansöre koydun?
Araba
Evet
Araba <laughs>
asansörü bu Tokyo
abi.
Lan oğlum
Drift'teki malak milak
Diye evi çıkarmaya çalışıyor.
asansörde kilitli kaldım. Lan kilitli kaldım.
Malak milak u.
Yağmur.
Arabaların döndüğü asansör değil mi bu? Araba asansörü o.
Bir modifiyeli Şahin alayım ananı sikeceğim senin Jrokez.
Malak milak u.
O salak
Malak milak u.
Bak bir modifiyeli Şahin alayım ananı sikeceğim senin, bekle sen.
mısınız?
Arkadaşlar bir kameralar açılsın o zaman inceden. Bir şu kameraları bir görelim.
Lan asansörde kaldım diyorum.
Kemal.
Üstümü giyip geliyorum.
Niye inanmıyorsunuz?
Bekle bekle.
Oğlum
Bu arada bir şey diyeceğim.
Baba ben üstümü falan giymiyorum abi ben.
inanıyorlar Jrokez. Diyorlar ki nasıl giymiyorsun? Neyle çıkacaksın?
Ben de çıplağım amına koyayım
Çıplak çıplak açacağım kamerayı amına
Açın
hadi.
koyayım.
amına koyayım. Bugün tam gel amına koyayım.
Gel amına koyayım.
Kemal soyun amına koyayım.
Kemal bir şey diyeceğim.
Soyun amına koyayım.
Sen benim arabamı bugün niye havluyla sürdün lan?
<laughs> Oğlum dıştan yeni çıktım, araba geldim aldım gel dedin.
Bak bak amına koyduğumdaki şeye bak. Duştan geri çıkmış. Terlik de değil ha. Ev terliği, havlu, Mercedes'in böyle anahtarına basıyor.
Evet. <laughs> Dur dur. Açayım mı story'yi, dur.
Ulan sizin gibi vasıfsızlar o arabayı sürüyor. <laughs> Ulan var ya.
Dur story. Bugünkü storylerimi bir tekrar ediyoruz arkadaşlar.
Yemin ediyorum abla benim gibi dans ediyor bak, yemin ederim.
Önüne bassana lan. Kardeşim kusura bakma, dalgınım biraz ya.
10 numara bu.
Sana diyor.
Şu arkadaki benim değil mi?
Bir de umursamıyor şuna bari.
Lan sen var ya Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi.
Oğlum Twitch iyi ki var da.
Oo!
<laughs> Oo kardeşim bu nasıl bir bakış ha?
Oo!
Bu nasıl böyle inceden Merso nasıl bakıyor öyle? Bize bir açıkla bakalım yani.
Baba göz kıstı.
CLA değil arkadaşlar, CLA değil. Lan sen var ya Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi.
Konuşulacak. Baba bunların hepsi konuşulacak. Rahat olun. Bunların hepsi konuşulacak.
Araba, öncelikle şunu söyleyelim. Araba emanet değil. Jrokez kardeşim yeni aldı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah kaza bela vermesin. Allah tekere taş değdirmesin diyelim
Eyvallah.
Amin kardeşim.
baştan.
Hemen öndeki soruları yanıtlayayım mı?
Ondan sonra
Öndeki soruları yanıtlayayım.
yo, onlara kamera açık olacak. Onlara yüzünü göreceğiz yani.
Tamam baba. Tamam baba.
Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra linci.
Çıplak olacağım ama onun da haberin olsun.
Tamam çıplak ol. Bugün çıplaksın sen. Kral çıplak. Tamam mı?
He, kral çıplak.
<laughs> Bacım. Bu ne oğlum? Bir kere şu konsol ne? Yani bu arabanın 2020 olduğunu niye gözümüze sokuyorsun bu story'de? Önemli olan bu.
Oracı sen çekiyorsun story'yi. <laughs> Manyağa bak amına koyayım. Adamı sıçratıyor bir de.
<laughs> Oğlum.
Yalnız.
<laughs>
Ya şu tipe bak, ananı avradını.
Adam daha yeni almış, kaç bir kilometre, 80 kilometre yapmış gelmiş arabayla yanlayıverdim ya Jrokez.
<laughs>
Tabii ki de trafiğe kapalı alanda.
Hayır benim anlamadığım otomatik arabayı nasıl yanlattın amına koyayım.
Kanka o ESP'yi kapıyorsun, uçuyor araba ama güzel yanlıyor bak.
Hayır, benim Mercedes'le muhabbetimi de açar mısın?
Hangisi aşkım? Ha sen tamam açacağım.
Açmış.
Dur dur açacağım. Bir şey değil mi Jrokez? Atıyor da göte ha.
Sen de beni ya ne? Geri benim değil mi amına koyayım? Böyle koyarım ha, ne diyebilir ki?
Oğlum duştan çıktım öyle şey.
Park edişe bak amına.
Arabayı Ferit çıkamasın diye şöyle önüne koydum. Park ettim direkt girip çıkamam.
Baba bu park yeri de böyle niye park ettik bu arabayı sen?
<laughs> Aynen arkadaki de Ferit'in. Dur Özge'nin story'i açayım bir de.
Bir tane zaten.
Attığım story yüzünden orospu damgası yiyorum ya.
Hey. Aşkım sen böyle storyleri nasıl yapıyorsun?
Oha lan.
Ben de aynı fotoğraf çekiyorum. Ben de böyle güzel olmuyor mesela.
Mesela ben o askıyla çekim geleyim mi mesela?
Kabala ben. Mesela sen şu bir askıyla çeksene aynı şöyle bir.
Bak geleyim. Bak bir dakikayı çekiyorum. Bekle.
<laughs> Tamam. Onu bir story atsana. Ayrı böyle bir şey yapıyor ya. Hani böyle bir
Boxer'ı kaldır lan Eray.
Biliyoruz kardeşim.
Boxer'ı kaldır.
Burada
enteresan.
Hey Mercedes.
sen uyuyordun.
Heh bu.
Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Ambiyans ışığını kırmızı yap.
Tamam, rengi değiştiriyorum.
Sağ ol kardeşim.
Baba bu nedir ya? Baba o nedir ya?
İşte yeni kankim Mercedes'li takılmacılar.
Yani bu ney bu? Kit mi bu ya? Yani konuşan arabam bu yani. Ney bu anladın mı?
<chuckles>
Neymiş ya?
Teknoloji.
Jrokez ağlıyor mu lan sen?
Oğuzhan bir şey soracağım. Siz asansörde kalmadınız mı?
Asansörde kaldı.
Kaldı.
Aşkım arabayı eve çıkarmaya çalışmış. <laughs> Asansörde treni.
Kemal keyfe baksana be.
Kapıdan
Hey Mercedes.
Hayır bak, sevgilinle asansörde kaldın.
geçmedi.
Çok romantik değil mi? Niye bu kadar dert ettiniz? Yani arabandan
Eray.
Yani Roma
bahsediyorum.
<laughs> Benimkine bak amına koyayım.
ya amına koyayım.
<chuckles> Ya bu ne?
Şu kilodu kaldıraydın. Kilodu kaldıraydın bari kilodu.
Özge'nin attığı şu story'e bak.
Bir de benimki.
<laughs>
<laughs>
Bak nasıl düzenli. Benimkine bak, çorap kokuyor amına koyayım.
<laughs> Biraz öğren bak. Filtresiz çekmeyeceksin bir kere.
<chuckles>
Sen beyaz kilot mu giyiyorsun lan?
Gerizekalı, tanga giyiyoruz biz Çağrı'yla. Ne olmuş?
Lan oğlum neye güldün ya, yaylanıyor oğlum beyaz külot.
Neye güldün? Allah Allah.
<laughs>
Üçgen külot götü yapışmıyor amına koyayım.
Aşkım bu arada 100.000 olmana 200 kişi kalmış ha.
Ya işte chat'i takip
Vallahi 100.000 oluyor ha.
Ya chat bu ne abi?
etmiyor ki.
Vallahi 100.000 oluyor.
Ben ama çamaşır sepetinin sağ tarafını çekmedim Kemal kızar diye. <chuckles> Onun
<laughs>
<laughs> Oğlum bu Çağrı var ya, bak gidecek bir daha gelmeyecek yayınlara amına koyayım. Hayat şu an güzel böyle iyi yani bir an. <laughs> Selinki bir şey diyeceğim.
Bira içiyorum moruk. Kadıköy.
Selinki dille tanıştıralım bu Çağrı'yı.
Çağrı yemin ediyorum bundan 5 sene önce Kadıköy'e inmiyorsa ben götüm bak.
Sarhoş amına koyayım.
Arabayla Kadıköy'e iniyordu bu kesin.
<laughs>
Hayır benim anlamadığım Çağrı bugün takas geliyor mu yazdı Instagram'dan amına koyayım.
Bomonti.
Bir şey diyeceğim. Bugün Jrokez dün şeyle konuşuyor. Akrabasıyla konuşuyor. Jrokez bir şey olmaz değil mi anlatsam?
Ne oğlum zaten fiyatı söyleyeceğiz ki.
Evet doğru cevap.
<laughs> Ama o bak sana o şeyi söylemeni istiyorum.
Bu efsaneydi. Bak.
O tam onu yansıt bize. Onu tam RP'sini yap bize.
Birebir o konuşmayı yapıyorum, tamam mı? Jrokez hoparlörde akrabasıyla konuşuyor. Şöyle dedi. Akrabası dedi ki hayırlı uğurlu olsun, arabanın modeli ne ya dedi. Jrokez dedi ki 350 bin lira.
<laughs> Ama bak modeli söylemiyor.
Adam lan model sordu, adam
₺350.000.
Adam
fiyatını söylüyor.
<laughs>
ne diyor model amına koydu.
<laughs>
Sonra da çaktırmadan diyor ki he model mi abi pardon diyor. A200 diyor.
<laughs>
<laughs> Adamın morali bozuldu ya amına koyayım
Ezgi sen anlat.
Bana Bak şimdi biliyorsunuz ki benim doğum günüme çok az kaldı.
duyunca.
4 Haziran. Jrokez da bana hediye almış, tamam mı? Diyor ki sana manyak bir şey aldım. Erkenden vereyim mi falan. Sipariş etmiş internetten. İlan ama aldığı şey yani şey kaldırılmış sayfa. Ne deniyor ona? İlan değil de
Bitmiş
İlan işte.
işte.
stok. Son stoğu ben almıştım işte.
Bitmiş, stoğu bitirmiş aynen. Açmış fiyatı gösteriyor. Aha ₺3000'ya aldım bak diye.
Oha bir şey diyeceğim bir dakika.
Sonra bak ne aldığını göstermiyor, fiyatı gösteriyor.
Bak Kemal'in dediği bir dakika. Kemal'in dediği doğruydu. Kemal'in dediği doğruydu ama Özgü şu an ya yanlışlık yapıyor. Kemal anlatır mısın? Arkadaşını savunur musun burada?
Ya şöyle oldu aslında. Jrokez yani sipariş etti ya. Hani onu göstermek istedi. Tam tıkladı. İlandan kaldırıldı deyince parası gözüktü.
Baba fiyatı da 50 puntoyla yazmışlar.
Ama bak <laughs> ama evet sadece bana 3000.00 TL yazıyor.
Ne yapayım yani?
Onu pardon dolar.
<laughs>
Benim masa üstüne bak amına
Ya
TL değil o dolar.
koyayım.
her şeyi söyleme ya. Her şeyi söyleme ya.
<chuckles> Sen bu ara zenginsin.
Kardeşim hype, hoş geldin kardeşim Çağrı'cığım.
Gitti ki para. Kemal ayın 15'ine kadar bir 3000 lira ateşlesene lan bana.
<laughs>
Allah aşkına.
Hadi hadi kameraları çekin hadi.
Kemal neyse ya.
Ha, ne oldu lan?
Yok bir şey. Yok bir şey kanka.
<laughs> Ne oldu? Sen bir foto atmışsın. Sen bunu attın. Bir şey diyecektin.
Neyi beceremedin ama?
Yok. Yok lan yanlış şey attım amına koyayım. Olmadı ya.
Bu niye Thanos Eray yazıyor?
Benim genel olarak şey var.
Şu fotoğraf ne? Şunu bir atsana, merak ettim.
Orası bu ne şey Ruhi Çenet videosu mu çekiyor? Ne ayrıntılı giriyorsun öyle? Manyağa bak. Hadi gel kamera aç ya. Deli midir nedir amına koyayım? Aç şunu, en son attım aç. Yanlış attım.
Baba soran olmuş bu arada. Arkadaşlar %50 kredi, gerisi nakit.
<laughs>
Heh bu.
<laughs> Senin ananı sikeyim ya. <laughs>
Ben deminki hikâyeyi anlatınca komik
Ne oldu lan?
Gerisi nakit diyor.
olmamış.
Ne aşkım?
Ben anlatınca komik olmuyor.
Bana salsan çok güzel anlatacaktım ben.
Keşke sen anlat. Sen dedin anlat diye.
He doğru olsun ama böyle böyle.
Niye dedin?
Vallahi diyorum böyle böyle gelişir.
<chuckles> Gelişir mi?
Yani ben boş zamanlarında YouTube'da Elraen An'ı izliyorum mesela.
Anlatamıyorum.
Nasıl böyle hani bir yerden bir yere bağlıyor. O arayı yakalamaya çalışıyorum.
Eyvallah arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de Ramus PUBG izliyorum kanka.
Sağ olun.
<laughs> Sende de Ramos PUBG.
Sağ olun. Kamera ayarlandı mı?
Ramus PUBG izliyorum.
Oğlum Ali neye hazırlanıyor? Düğüne mi hazırlanıyor ya?
Ha Ali yayınlarda aynen yayınlardan önce bir giyiniyor falan böyle.
O öyle kanka. İki kız düşüreyim filan.
Tabi tabi.
Eyvallah küçük rakın. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Şimdi benim girişe bak, aç Kemal görüntülü aramayı.
Two Face eyvallah.
Dur ne özelden şey yapalım.
Eyvallah chat, sağ olun canlar.
Tamam abi.
Eray bir tane <laughs> bir tane ayarlasana.
Ailemiz için aldık oğlum bunu.
Kanka ben siksen açmam. Ben dokunmam öyle şeye.
Kemal bu arada bak bir şey diyeceğim. Ailemiz için aldığımız söyleyin yani. Bundan sonra böyle Maltepe, Çengelköy yakınlarında araba lazım olursa
Ha, oraları kardeşim.
Amına koyayım.
bana DM atın ama sadece atın yani. Başka bir şey yapmayın.
Ailemiz ailemiz diyorum, parayı sen yiyorsun orospu çocuğu.
Şey <laughs> abi nedene gidiyorum, evde zeytin yok diyor.
Hadi bak şimdi. <laughs>
Bu ne lan?
Geldi mi burayı terk ederim ben. O kim bu beyaz çıktı diyen gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diyen yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil. Bu karpuz beyaz değil. Tadına bile bakabilirsen bunu. Bu karpuz bile beyaz değil. Bu karpuz. Abi beyaz değil. Ha bu karpuz beyaz değil.
<laughs> Geri kapatıyorum.
Karpuz budur. Ha. Beyaz değil bu karpuz.
Amcanın suratı karpuzdan daha kırmızı demiş. <laughs> Harbiden.
Beyaz olan yanıma geçtik diye beyaz çıkarttı ya direkt.
Bu beyaz.
Baksana.
Kemal bir şey atıyorum sana.
<laughs>
Al. Şunu da izle. Bu Kemal bak.
Arkadaşlar ismini söyleyemedim, şey yapamadım. Hepsiz hoş geldiniz. Ya bu da.
Evet, Hardware. Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil. Evet arkadaşlar, biraz kızdım, özür dilerim.
Bu siz küfür edince ben.
<laughs> Aynen. Biz küfürlü konuşunca Özge değil mi harbiden?
Ya benim Twitter'ın altı katman amına koyayım. Ne oluyor ya?
Oğlum bizim harbiden çok alakasız tweetler gel.
Niye öyle Kemal amına koyayım?
Bilmiyorum ki. Gel amına koyayım.
Çünkü götten yazmışsın. Orospu çocuğu götten diye tweet
Lan
Kanka ben bir şey lan düzgün bir şey yazıyorum mesela.
atmışsın. Adam yaz.
harbi o da aynı yani.
Her şey de öyle oğlum benim. Her şey de öyle bak.
Bir tane daha bir şey atayım mı? Bak attım.
Bak yine arabayı gördüm ananı sikim ya.
Düşünsenize tam korona bitti derken Çinliler korona S Plus çıkarmışlar.
Çağrı Discord'a niye gelmiyor? Sevmiyor oğlum, Çağrı muhabbet adamı.
Kemal ben de attım. Baksana ona be Twitter'a.
Sonuç?
Orospu, beni kim attı oraya?
Şeyden dolayı.
<laughs> Böyle laf dinle işte diyor.
Bu odadayız diye. Bu odaya kimse giremiyor ya.
Kanka manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Ben arada bir chat'e reklam atabilir miyim aşkım?
Nasıl bu odaya kimse giremiyor?
Kanka EDRP özel odada
Çekin aşağı.
Chat son 200 lütfen.
açmışsın yayını.
Arkadaşlar son 200 Özge'yi bir takip edelim. Kız 100.000 olacak. Son 200. Hadi bakalım serisinden 100.000 özel çekilişi. He? Haftaya da bir çekiliş ayarlıyoruz. Okey mi?
Ne veriyorsun 100.000 özel?
Bilgisayar kasası.
O.
Ho.
Bilgisayar kasası seti. Bir bak. Bilgisayar kasası, monitör, klavye, mouse.
Görüyorsunuz. Arkadaşlarım son 200, başka da bir şey istemiyorum zaten. 100 olayım öyle 3 olsun.
Bir şey diyeceğim Özge.
Haftaya Özge'nin şeyden çekelim.
Efendim canım.
Sen az önce asansörde kalmışsınız Yağmur.
Vermeyen diyor lan yalan. Lan bir şey diyeceğim arkadaşlar ben.
Konuş.
Kemal sen Twitter'da ne açtın?
Bir duyalım. Bir duyalım arkadaşı.
Kanka.
Heh.
Tövbe tövbe ya.
Şeyin Yağmur'un klostrofobisi vardı, ondan kötü oldu kız.
Yoksa romantik miydi?
Ben romantikleştirdim ortamı direkt orada zaten.
Bence tatlı.
Bum, ne yaptın?
Kemal ben de asansörde kalsaydın
Çok. Bak aynen şöyle dedim. Çok çok ölürüz aşkım, bir şey olmaz dedim yani.
Aşkım ben seninle direkt asansörde kalsam ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın?
Bak öncelikle şu şarkıyı açardım tamam. Telefondan direkt telefonum
Kanka
Ne açacak?
şimdi
Eyvah Tufan eyvah.
Acaba ne açacak ya?
Çekmiyor. Çekmiyor.
çekmiyor mu?
Çekmiyor.
Wireless çekiyor.
Çekmiyor.
La gerizekalı evinin içinde asansör.
Lan
Sanki apartmanda yaşıyorum da çekmiyor.
Niye bizimle yazıştın canım?
baba o iPhone oldu.
Ya siktir git. Hayır arkadaşlar.
Şaka ver lan. Kemal bir diş çekiyor bu arada.
Asansör çıktı.
Bir diş çekiyor. Ben anlamadım ki benim telefon normal evde çekmiyor, asansörde çekiyor amına koyayım bu telefon.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Bizim evde de çekmiyor.
Asansör dediği alt kattan üst kata çıkıyor aslında. Bir tane merdiven.
Hayır abi, bloğun asansörü var.
Evet, bir tane merdiven bu arada.
Bloğun asansörü var. Kemal'in, Özge'nin, Ferit abinin,
Tamam işte oğlum.
<gasps> 100.000 oldum.
Emre'nin.
Chat öyle olsun. Çekilişi duydun, takip ettiniz.
Oha lan.
Küsüm.
Sen niye
Yapmıyorum.
Al.
Ne oldu ya?
Çekiliş
Ne
sen niye trip
mekiliş yok.
oldu ki ya?
atıyorsun?
Al.
Ya bu kızlarla gerçekten mi bilmiyorum yani.
Yapmıyorum. Çekiliş mekiliş yapmıyorum.
<laughs>
Kemal. Kemal bunu şeyde konuşalım. Cahil Cüella'da kızlar hakkında.
Kızlar hakkında bugün bu konuşmamız olacak.
Aynen.
Net linç, tamam mı? Net ama.
Tamam.
Baba konu başlıklarımız ne şimdi bu yayın?
Yapacağım chat, yapacağım.
Söylüyorum kanka.
Bak aha düşüyor.
Yok ben aç.
Senin araba senin araba alman.
Hayır hayır bak.
Doğru konuş lan, ne biçim?
Yapacağım.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Chat bana of diyor, of diyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Deme.
Şöyle zaten Özge'nin şeyde öbür hafta mı? Öbür haftaydı büyük ihtimal.
Aşkım az daha kekele istersen.
Düşünüyorum, tarihi hatırlayamadım.
Konuşamıyorsun.
Haziran başı mıydı, haftaya mıydı ya? İşte haftaya ya da Haziran'ın başında şey var.
Neyi neyi diye de anlatmak. Neyi
Lan
Haftaya zaten Haziran başı
haftaya, neyi
çekiliş. Lan
mal.
haftaya?
çekiliş yapacağız ne konuştuk az önce ya.
Lan mal, haftaya zaten Haziran başı ya.
Aynısının bir dahası.
O zaman haftaya tamam.
Aynısının bir dahası.
Aynısının bir dahasından bir tane daha yapacağız.
Ya Ejrok çok komik.
Ya ben şey yapıyordum, RP'ye hazırlanıyordum ondan dolayı.
Özge.
<chuckles>
Aşkım sen demedin. Siz niye konudan konu yaptınız oğlum bugün? Bir şeyin cevabı
Lan herkes
Ya
vermeden başka bir...
konuşuyor, bir şey anlamıyorum ki.
anlaşamadık. Ali sus.
Niye susuyorum ya?
Baba bir dakika, bir sıra. Bir dakika, herkes yayını çok özlemiş, tamam mı? Herkes bir dakika sırayla. Ali sen ne dedin?
Ben bir şey demiyorum kardeşim, Özge konuşsun.
Özge sen ne diyorsun?
Niye bana kızıyorsun?
Kim?
Küstüm.
Bağırdı bana.
Küstüm.
Jrokez sen ne diyorsun?
Oha lan.
<chuckles>
Ben hiçbir şey demiyorum
A!
<laughs> Araba hayırlı olsun.
kanka. Araba eyvallah kardeşim, sağ olasın.
300 bin.
Ya Jrokez bana bir şey söylemeye çalışıyordu.
300 bin.
Hiçbir şey anlamadım.
Evet ben de bir türlü.
Boş yer ya.
Klostrofobisi var dedin.
He, şeyin, Yağmur'un klostrofobisi varmış.
Evet.
Yani kapalı. Peki sen onu nasıl dindirdin Jrokez? Ne dedin de mesela?
Şimdi bak şöyle yaptım, tamam mı? İlk başta sakin ol hayatım, hiçbir şey olmaz, rahat ol dedim. Sonra hemen
Arkadaşlar bölüyorum ama Cahil Cüella'da konuşalım bunu Arda artık. Sikeceğim belanızı. Bizim de işimiz var ya.
Açın kameralarınızı tamam.
Hadi amına koyayım.
sakinleştirdim, tamam mı? Yo bu kısa, sakinleştirdim.
Hayır, şu gruptaki.
Sonra sakinleşti, sakinleşti, sakinleşti. Baktım sonra sakinleşmiyor. Çok çok ölürüz aşkım yani dedim. Ne olacak ki dedim.
<laughs> Zaten amaçlarını yaptın. Arabanı aldık. Durun.
He.
Ben özelden arıyorum hepinizi, tamam mı? Bekle.
Yapılır.
Eray. Ali. Özge. Grup DMS. Birini unuttuk mu ya?
Birini almadım ama. Alo.
Ya ben niye çalıyor?
Cyber beni eklemeyin dedi. Cyber beni eklemeyin dedi. Cyber atsana gruptan.
Niye?
Beni eklemeyin dedi. Galiba video YouTube bir şey yapacak bu.
Ha, <laughs> YouTube'da mıydı? Attım tamam.
Baba şu saça bak Allah aşkına, bu nedir ya?
Attım.
Ne
Kanka hepimiz aynı
He,
abi?
durumdayız. Hepimiz aynı.
Çağrı'yı dur. Çağrı'yı da ekleyeyim, belki gelir o da.
Oğlum ben katıldım halde niye çalıyor bu sikerim?
<clears throat>
Kafam zonkluyor ya.
Cyber'dan dolayı bug'a girdi.
Cyber'dan dolayı bug'a girdiyse şimdi birazdan.
Bak. Bir daha çalarsa çıkarım. Bir daha çalsın. Hadi çal.
Geliyorum hemen.
Tamam dur. Geldim şimdi. Biriniz kamerayı açın. Ne oluyor oğlum? Alo? Alo?